Merhabalar. Bugün bu kovanda 8'lik sistemi deneyeceğim. Sistemi nereden gördüğümü, nereden öğrendiğimin de linkini videonun altına atarım. İzzet abinin 8'lik sistemi var. Çift kuluçka. 8-8 16 çerçevelik kuluçka. Onu uygulayacağım bu arada. Bugün 30 Mart. Evet, yarın seçim var. Bugün 30 Mart. Er kiraz var bizim buralarda. Normal kirazdan da biraz daha erken açıyor. Peşine bir normal kirazlar açıyor. O açmaya başladı. Tam bu araya kat verme zamanı. Çift kuluçkalık çalışılacaksa eğer. Bunda 9 çerçeve bir yemlik var. Şimdi bunu 8'lik sisteme uygulayacağım bir şekilde. Bu araya ham petekler girdim. Geliştirdim onu kıştan çıktığından beri. Şimdi sistemi uygulayacağım. Şimdi üst kata alalım. Boşalmış bir çerçeve. Ballıydı bu. Arılar güzel polen çekmeye başladı. Havalar soğusa da şimdi az önce baktım bayağı polen getiriyorlar beyaz beyaz. Ha, bu güzel. Bu duvar olur şimdi üst katta. Üst katta iki çerçevede 1 ve 8 numarada duvar bırakacağım. Çünkü arı bal toplamaya başladığında ilk önce oralara balı depoluyor. O yüzden ballık katına gitsin diye, oralarda uğraşmasın diye oraları dolu bırakmaya çalışacağım. Bu da güzel. Ballı.
Çerçeve bozuk olunca böyle oluyor. Bu da duvar olabilirmiş. Dursun. Bu benim bu sene girdiğim ham çerçeve. Kabartmışlar. Verdiğim yemi koymuşlar. Buraya yavru atmış ana arı. Güzel. Bu tarafı da öyle. Yavrulu bir. Yavrulu iki ve sökülenlerin yerinde komple yumurta var. Ana arı da burada. Bu yavrulu ikinci çerçeve. Bu da yavrulu üçüncü çerçeve ve baştan sonra full yumurtaya atmış. Larva, yumurta, kapalı yavru. Hiç besini yok. Komple yavru bu çerçeve.
Arı biraz huysuz. Elime atlıyor. Bu da yine verdiğim ham çerçeve. Evet, bunu da kabartmışlar. Bu da yavrulu, güzel. Bu dördüncü yavrulu çerçevesi. Yukarıya bir duvar daha aldım mı tamamdır. Bunda yumurta yok. Ana arıya sanki yumurtlasınlar diye hazırlamışlar. Bu da yukarıda duvar. Video yine kapanmış. Şanssızlık olmuş. Ama burada şimdi size yaptığım işlemi özetleyeceğim. Şimdi burada yaptığım şu. Alt katta bir yemlik 9 çerçeve vardı. 9 çerçevenin 4'ünde yavru var. Bir çerçevesini buraya aldım. Duvarı. Bu stoklu. Ondan sonra diğer bir stoklu çerçeveyi buraya aldım. Aşağıda kaldı 7 çerçeve. Yavrulunun yanına bir tane ham girdim. O 8 çerçeve oldu alt kat. Yanlarına 2 tane strafordan yaptığım bölme tahtası diyelim ona. Onu koydum. Aşağısı 8 çerçeve oldu. Yanları dolu. Ortada 4 çerçevede yavrusu var. Bir ham var. Yine buralar duvar çerçevesi. Şimdi burada 6 çerçeve ham. Burada bir tane tam yemlik var. Bunun içini doldurdum yemle. Burada da bir tane yarım yemlik var. Bunu da doldurdum yine. Beslemeyi yaptım. Bu yarım yemliğimin altına erkek arısı örer diye düşündüm. Artık onu göreceğiz ileride. 8'lik sistemi böyle geçtim yani.
Burası kuluçka alanı olacak. Bu altı ham çerçeveyi kapatmasını bekleyeceğim. Şimdi bunu açıp gösterirdim alt katı ama yem dökülür kaldırırsam. Durum böyle. Mart'ın 30'undayız. İki kat kuluçkalık olacak. 16 çerçeve olacak kuluçkalıkta. Bakalım bal verimi ne olacak. Bu Nisan ayında da ızgara girip kat veririm buna. Üzeri ballık olur. Elimde kabarmış çerçeve yok maalesef. Kabarmış çerçevelerimiz olsa zaten verimimiz yarı yarıya artar mutlaka. Yemi çekmeye başlamışlar hafiften. Yani nerede olduğunu görmüşler. Güzel. Evet. Bu arıyı besleyeceğim ballık katı verene kadar. Yani en azından şu iki duvarı dolduracağım. Çünkü bu duvarlara taşıyorlar ilk önce kestane nektar akımında balları. Eğer bu duvarlar dolu değilse, çift kuluçkalık çalışırsanız. Buraları önce dolduruyor. Yavru üzerine kemeri yapıyor. Ondan sonra ballığa çıkıyor. Tabi bu da verimi düşürüyor. Bunları doldurmam lazım. Evet. Bakalım sonuçlarını hep beraber göreceğiz inşallah. Herkese hayırlı bereketli sezonlar.